Bugün üçgen evin denetimi için buradayız. Harun Bey ile beraber yapım aşamasında imalatta herhangi bir sıkıntı olup olmadığını, ayrıyetten tasarımın üzerinden tekrardan bir göz geçirmek amacıyla buradayız. Evimizin içine geçtiğimiz zaman ilk başta biz salon ve mutfak kısmımıza giriyoruz evimizde. Televizyonumuzu buraya yerleştirip oturma alanımızı bu şekilde planlıyoruz. Alt tarafta misafir için kullandığımız misafir odamız mevcut. Yatak odamız gayet küçük ama kullanışlı. Dışarı çıkabildiğimiz bir balkonumuz mevcut.
Merhaba arkadaşlar, Cansu Hanım'ın dairesindeyiz. Cansu Hanım'ın dairesinde bugün kontrollerimizi ofisten Türker Bey de geldi. Onunla birlikte gerçekleştireceğiz. Hem yapım aşamalarından hem de imalatlardan Türker Bey de bize bilgiler verecek. Merhabalar Türker Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Harun Bey, siz de hoş geldiniz. Bugün Cansu Hanım'a tasarladığımız üçgen evin denetimi için buradayız. Harun Bey ile beraber geldik. Harun Bey ile beraber yapım aşamasında imalatta herhangi bir sıkıntı olup olmadığını, ayrıyetten tasarımın üzerinden tekrardan bir göz geçirmek amacıyla buradayız. Cansu Hanım ofisimize ailesiyle beraber geldi. Bize isteklerinde, taleplerinde bulundular. Üçgen ev talepleri vardı. Yaklaşık bize bir metrekare belirttiler.
Bu doğrultularda oluşabilecek en güzel projeyi ortaya çıkardığımızı düşünüyorum.
Ben de bu doğrultuda oluşabilecek en güzel projeyi çıkardığımızı düşünüyorum. İsterseniz o projeye hep beraber bir bakalım. Projede ilk başta dışarıda kullandığımız malzemelerden başlamak istiyorum. Dışarıda Cansu Hanım'a ahşap desenli metapan kullandık. Bu daha sonradan bu ham hali. Sonrasında bu istenilen renkte doğal ahşap rengine en yakın şekilde boyatılacak.
Vidaların üstü macunlanarak boyaya hazır hale getirilecek ve istenen rengi boyandığında istediğimiz rengi elde edeceğiz inşallah.
Kullandığımız Cansu Hanım burada P V C doğrama da tercih edebilirdi ama alüminyum doğrama tercih etti. Biz de o doğrultuda andrazit renkli alüminyum doğramalarımızı, iki tane genişçe pencerelerimizi yerleştirdik. Ön tarafa da girişimize cam detaylı alüminyum kapımızı yerleştirdik.
Camların içinde karaloş tercih etti müşterimiz. Onları da antresit renginde uygulattırdık ve montaja hazır halde şantiyeye ulaştırdık. Şu anda mutfak bölümündeyiz. Mutfak bölümünden bahsedecek Türker Bey.
Evimizin içine geçtiğimiz zaman ilk başta biz salon ve mutfak kısmımıza giriyoruz evimizde. Girdiğimizde salon mutfak beraber. Bu bölümde mutfağın tezgahımız yerleşecek. Direktmen düz bir mutfak tezgahımız. Şu kısma da buzdolabı alanı oluşturduk.
Evet.
Ayrıca mutfak tezgahımızı şu aşamada bitirdikten sonra camımızın ön tarafını yemek masası olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Artı salonumuzda bu kısımda bacamızdan da belli olduğu üzere burada bir soba alanı bıraktık. Ve sobayı burada değerlendirdikten sonra televizyonumuzu buraya yerleştirip oturma alanımızı bu şekilde planladık. Üst katımıza yan taraftan merdivenle çıkıyoruz ve merdivenimizin alt tarafını burada mutfağa da hitap edecek şekilde, mutfağın da kullanabileceği şekilde rahatça kiler olarak değerlendirdik.
Arka tarafa geçtiğimizde alt tarafta misafir için kullandığımız misafir odamız mevcut. Misafir odamız da gayet geniş, kullanılabilir bir alan. Hemen misafir odamızın yan tarafında genel banyomuz mevcut. Banyomuzun tasarımı da yan tarafta çatımızı görecek şekilde ama bu tabi bizde herhangi bir engel, kısıtlama yaratmayacak. Alt tarafta da burayı istediği gibi bir alan bıraktık. Depo alanı olarak da kullanabilir. Ayrıyetten vestiyer alanı olarak da bırakabilir. Burada yine koyabileceği işte mobilya alanı buraya oluşturacak bir girintimiz mevcut. Oraya koyacağı raflarla kendi istediği gibi değerlendirebilir müşterimiz. Malzeme olarak bakacaksak da iç tarafta tek kat alçıpan kullandık. Evimizin tamamında, yan duvarlarında tek kat alçıpan mevcut. Şimdi üst kata geçelim. Burada yatak odasından devam edelim. Yatak odamız gayet küçük ama kullanışlı. Zaten evimizin genelde yüz on beş metrekarelik bir evimiz. Ona ait olaraktan gayet kullanışlı, rahat bir yatak odası elde etmeye çalıştık. Dışarı çıkabildiğimiz bir balkonumuz mevcut. yüz kırk santim genişliğinde. Burada da rahatça alüminyum doğramamız tabi buraya yerleştirilecek. Alüminyum sürgülü alüminyum doğramamızdan çıktıktan sonra ferah bir balkona kavuşmuş olacağız burada.
Diğer mimar arkadaşlarımız da diğer dairelerimizi gezerken bize eşlik ediyorlar. Onlar videoda anlatımda bulunmak istemediler şu anda. Diğer projelerde de onlara anlattıracağız inşallah.
Bir de bu odamıza ait ebeveyn banyomuz mevcut. Ebeveyn banyomuzu tasarımında aşağıdan gelen bacamızdan dolayı bir çıkıntımız var. Ama bu bacayı en uygun şekilde çözmeye çalıştık. Yan tarafını burada altmış beşlik bir lavabomuz gelecek şekilde bir lavabo alanı yaptık. Yine öbür tarafında duşakabinimiz var ve bu benim bulunduğum mevcut alanda da klozetimiz yerleştirilecek. Yan odaya geçebiliriz. Yan odamızda yine kullanımıza uygun şekilde tasarlandı. Metraj olarak öbür odamızla aynı şekilde. Gayet kullanışlı, görebildiğiniz gibi. Tavanda burada üçgen detayını aslında görebilirdik projemizde. Ama projemizin yanlardan basıklığından dolayı bizi üçgenliği görmek rahatsız edebilir diye bu projede yerleştirmedik. Ama tabii talepler doğrultusunda tavanı komple açık bırakarak biz çatımızı, o üçgenliğini orada hissedebiliriz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Teşekkür ederiz Türker Bey.
Ben teşekkür ederim. Benimle beraber evi gezip değerlendirmelerde bulunduğunuz için. Sizler de tabii paylaştığımız videonun alt kısmında beraber bu evi nasıl yapabiliriz veya sizin fikirleriniz daha nasıl olabilirdi? Bize yorumlarla belirtirseniz çok seviniriz.